Gesbir ekranlarından herkese merhaba. NoWoy ile karşınızdayız. 10. hafta maçları tamamlandı. Bu hafta Kemal abi ve Ebu Bekir'den eksik bir şekilde Turgay Çarıklıoğlu ve Caner'le karşınızdayız. Turgay kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhabalar kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın İlmi?
Ben de çok şükür iyiyim. Turgay bu arada 3. Ligden 2. lige yükseldiniz. Yukatel Denizli ile Golböl'de. Bu başarınız öncelikle seni ve sonra takım arkadaşlarını kutluyorum.
Evet.
Tebrik ediyorum kardeşim.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol İlmi.
Caner kardeşim sen de hoş geldin.
Hoş bulduk Hilmi.
Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, seni sormalı. Sen nasılsın?
Ben deyim kardeşim. Çok teşekkür ediyorum. Bu hafta NoWoy bize kaldı arkadaşlar. İnşallah birlikte güzel bir NoWoy bölümü çekeceğiz. Bu geçen haftaki yayında birebir bir bir yaprak dökümü oldu diyen Ebu Bekir bugün aramızda yok Kemal abiyle birlikte. Yani bu tür şeyler olabiliyor. Ondan dolayı pek <laughs> şey yapmamak lazım değil mi Turgay?
Allah'tan geniş bir ekibimiz var da yalnız kalmıyoruz ya.
Ya olacak.
Evet, elbette.
Muhakkak olacak. Ekibi geniş tuttuğumuz sürece her zaman birbirimizin açığını kapatırız.
Elbette Ebu Bekir'in il dışında olmasından, Kemal abi de farklı işlerinden dolayı maalesef yayınımıza yetişemedi. Yayınımız da bayağı bir geç kaldı. Dördüncü, üçüncü lig maçlarından ve Ebu Bekir'in Berlin Cup'ta olmasından ötürü. Sen sporcuydun, Kemal abi de aynı şekilde antrenörlük yaptı ikincilik kızlarda. Onun için yayınımız biraz geç kaldı. Bundan dolayı ilk başta özür dileyerek yayınımıza başlıyorum.
Yani üst üste gelince tabii hepsi illaki aksayabiliyor. Gittiğimiz yerlerde de çok uygun olamıyoruz. Maçları izleyip takip edemiyoruz. <clears throat> Muhakkak bu tür aksamalar olabiliyor. İzleyicilerimiz de bu sebepten ötürü artık kusurumuza bakmayacaklardır diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. NoWoy'a olan ilgiden dolayı da bu arada teşekkür ediyorum. Bu yayın gecikince bizleri aradılar, çekmiyor musunuz diye sordular. Biz de güzelce anlatınca sebeplerini kendileri de anlayışla karşıladılar, çok sağ olsunlar. Ve şimdi yavaş yavaş haftanın maçlarına geçelim. Bu hafta oynanan maçlarda Yıldırım Belediyesi 0, Yenimahalle Belediyesi 0, İzmir Çağdaş 4, Eskişehir 1, Turget 0, Kayseri 3 ve haftanın son maçında Yukatel Denizli 0, Çankaya Belediyesi 1 olarak sonuçlandı.
Yayınımızın ilk maçı Yıldırım Belediyesi Yenimahalle Belediyesi maçıyla başlayalım. Ama öncelikle bir maçımızın özetini izleyelim. Ondan sonra yorumlayalım. Şimdi Yıldırım Belediyesi Yenimahalle Belediyesi maç özeti ekranlarda.
Hakem masadan da onayını aldı ve maça başladı. Top şimdi Ertuğrul'da. Ertuğrul orta yuvarlağın etraflaştırdı. Top şimdi Gökhan'da. Gökhan Nuri'yi de geçti. Gökhan'ın şutu. Kaleci Hüseyin. Hüseyin'den geldi. Onun karşısında Ömer Efe var. Ali Çavdar kaleciyle karşı karşıya. Top kaleci İslam'da kaldı. Ali Çavdar aldı. Ali Çavdar karşısına Muhammed geldi. Ali'nin şutu zayıf bir şuttu. Top kaleci İslam'da kaldı. Muhammed mücadeleyi bırakmadı. Ali aldı bu arada. Ali penaltı noktasında şutunu çekti. Top direkten dışarıya çıktı. Orada zannedersem top şimdi Mehmet Tunç'ta. Mehmet 12 metreyi geçti. Mehmet sağ çaprazda şutu out'a gitti. Sert vurdu ama çok farkla out'a gitti. Halil İbo'da Halil İbo soluna çekti, pis burnunu vurdu. Az farkla out'a gitti. Mehmet Üzüm, Halil İbo, Mehmet Tunç hakemden ilk yarının skorunu bitiren, ilk yarının bittiğini bitiren düdüğü geldi. İlk yarı skoru Yenimahalle Belediyesi 0, Yıldırım Belediyesi 0. Başlayacak. Kalede yine İslam Kaya var. Yıldırım Belediyesi Hüseyin, Mehmet Tunç, Nuri, Ertuğrul Veli başlayacak. Ali İbo sağ, İslam dokundu topa. Top sağ bariyer dibine geldi. Orada Ali Çavdar var. Ali Çavdar solundan döndü. Pis burnu sağ ayağıyla yaptı. Az farkla out'a gitti. Terse döndü. Orada Gökhan var. Gökhan topu ilk hamlede kontrol edemedi, edemedi. İkinci hamlede kontrol etti. Gökhan ceza sahasına girdi. Şutu sol ayağının içiyle vurdu. Top out'a gitti. Bırakmadı. Ali kaleciyle karşı karşıya. Ali'nin şutu. Top out'a gitti. Ali Çavdar mücadelesi. Top Ali Çavdar'da kaldı. Ali penaltı noktasına geldi. Sağına çekti şutu. İslam Kaya'da kaldı. Karşısına Halil İbo geldi. Ali Halil İbo'yu geçti. Ali sağına çekti. Ali sola döndü. Kaleciyle karşı karşıya şutu. Out'a gitti. Gökhan Ertuğrul'u geçti. Nuri bu arada maç bitti. Maçın skoru Yenimahalle Belediyesi 0, Yıldırım Belediyesi 0.
Maçımızın özetini izledik. Maçta ya zaten skordan anlaşıldığı üzere çok pozisyon bakımından zengin bir maç değildi. Yenimahalle Belediyesi maçın başında Gökhan'la bir gole yaklaştı ama değerlendiremedi. Daha sonra top böyle bir ortada gibisinden söylenecek bir durumdaydı. Ama Yıldırım Belediyesi'nde Ali Çavdar çok ciddi pozisyonlara girdi daha sonra maçın ilerleyen dakikalarında. Bir tane topu direkten döndü. Kaleciyle karşı karşıya kaldığı pozisyonda pozisyonu değerlendiremedi. Kaleci Kutsal'ın aynı şekilde kurtarışları önceki maçlar kadar olmasa da bariz kurtarışları olmasa da yine Yenimahalle Belediyesi açısından kalesini gole kapattı.
İslam.
Aynı şekilde Hüseyin Saygılı da kalesini gole kapattı ve maç 0-0 eşitlikle tamamlandı. Ama Ali Çavdar'ın Yıldırım Belediyesi adına cidden güzel bir oyunu vardı. Bu oyununu sadece golle süsleyemedi. Bu da bunun sonucunda da maç 0-0 eşitlikle tamamlandı. Turgay, bir şey mi söyleyecektim ben tam o ara?
Sanırım Yenimahalle kalecisinden bahsederken Kutsal dedin de onu düzeltmiştim İslam diye.
Pardon. Pardon, çok özür diliyorum. <laughs>
Karışabiliyor iki kalecinin de isimleri bazen.
Evet. Aynen öyle bir durum oldu. Bu şekilde Yenimahalle Belediyesi bu ateş hattından, düşme hattından yavaş yavaş da olsa uzaklaşmaya başladı. Yıldırım Belediyesi bununla şampiyonluk yolunda büyük bir yara almış olabilir. Çünkü ligin ilerleyen vakitlerinde artık gittikçe maçlar da azalıyor. 4-5 hafta bir maç, 4-5 tane bir maçımız kaldı. Yıldırım Belediyesi belki bu kaybettiği 2 puanı çok arayabilir ligin ilerleyen dönemlerinde. Bakalım daha bizim neler gösterecek. Uzun bir süreç. İnşallah güzel bir, keyifli bir lig izlemeye devam ederiz. Bu konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar, yoksa diğer maçımıza geçebiliriz.
Ya bu konuyla ilgili aslında maçla ilgili değil de genel bir değerlendirme yapacak olursak Yıldırım Belediyesi neredeyse hani sezon boyunca hiç gol yemedi desek yeridir. Sanırım iki gol yedi. Kalesinde iki gol gördü.
Evet, o da Çankaya'dan 2-0'lık mağlubiyet. Bir tek Çankaya'dan gol yedi.
Evet, sanırım evet doğru. 2-0'lık mağlubiyet, onun dışında kalesini gole kapattı. Aslında bunun sebebi biraz da Yıldırım Belediyesi'nin elindeki kadroya göre sahaya çıkması, oyununu kurgulamasına bağlı. Hani şöyledir, İzmir'e bakıyoruz, işte Hasan, Oğuzhan, Celal diyoruz. Hani Hücum zenginliği yüksek bir takım. İşte Çankaya takımı yine hücum gücü olarak çok yüksek bir takım ve ona göre ofansif oyun oynayabiliyorlar ama Yıldırım Belediyesi özelinde konuşursak biraz daha Ali Çavdar'ın ayağına bakan bir oyun oynanıyor. Daha doğrusu eldeki kadronun buna müsait olduğunu görüyoruz ve buna bağlı olarak da milli takımın kalecisi Hüseyin Saygılı, keza hemen önünde savunmada oynayan milli takımın bir numarası Abdullah Sümer'le oluşan bir kurguyu Yıldırım Belediyesi sahaya çıkartıyor. Yani daha çok defansif bir oyun oynayıp ben gol yemeyeyim ama Ali Çavdar'ın ayağından bulduğum gollerle maçı kazanayım. En kötü ihtimalle 0-0'a kilitleyeyim mantığıyla oynuyor ki şu anda 3. sırada yanlış hatırlamıyorsam bilme. Yani bu başarısında aslında teknik olarak buna biraz borçlu.
Evet, 17 puanlı
Yenimahalle'de hani birlikte antrenman yapma imkanı fazla olan ligin yani fazla olan takımlarından bir tanesi. Yani oyuncuların tamamının aynı şehirde olması hemen hemen. Yani bu sayede de birazcık daha takım görünümü verebiliyorlar. Yani hep beraber koşup hep beraber baskı yapıp hücuma çıkabiliyorlar. Onların da gol yönünden kısır olduğunu, zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Gökhan'ın, Halil İbrahim'in hücum gücüne rağmen ama defansif yönden de İslam'ın orada iyi iş çıkartıp hani genel olarak gol yememeye bağlı oynadığını söyleyebiliriz.
kaleci.
Yani bu iki takımın da birinin takım olarak oynaması şu an düşme potasından Denizli galibiyetiyle başlayan bir maç 2 hafta önce işte 2-1 kazandı. Oradan itibaren düşme potasından uzaklaştı. Şimdilik uzaklaştırdı kendini. Yıldırım Belediyesi de dediğim gibi daha çok defansif kurguyla şu an ligin 3. sırasında.
Ama Turgay burada bir araya girmek istiyorum.
Yani
Yıldırım Belediyesi'ni bu konuda biz eleştirdik. Yani çok dediğin gibi defansif, göze hoş gelmeyen derken özür diliyorum. Daha çok böyle seyir zevki yüksek maçlar değil de maçı rolantiye alan, böyle 1-0 olsun benim olsun mantığıyla oynayan bir takım. Ama Yıldırım Belediyesi'nin ilk yarıda Kayseri ile kendi sahasında oynadığı bir maçı vardı Kayseri ile. Yani Yıldırım Belediyesi ya inanılmaz bir oyun oynamıştı hücum anlamında.
evet, sanırım o maçı hatırlıyorum.
Evet, 1-0'da kazanmıştı.
Ya bu da sanırım
Onu da 1-0 kazanmıştı. Belki skora baktığın zaman yine böyle kısır pozisyon bakımından kısır bir maç gibi değerlendirilebilirdi. Ama maçın içine girdiğinde kaçan penaltı mı dersin, kaleci kurtarışları mı dersin, az farklı avuta giden toplar mı dersin? İnanılmaz bir pozisyon zenginliği vardı Yıldırım Belediyesi açısından.
ya burada şöyle bunu değerlendirebiliriz. Hani Kayseri'nin de hemen hemen belli sistemi var. 3-1 gibi bir sistem var. Geride 3 üçlü kurgu ve ileride tek Emre ile olan bir sistem var. Burada Defansta bir numarada oynayan Abdullah Sümer'e Emre'yi kilitleyip hani ondan ötürü rahat hücuma çıktıklarını düşünüyorum ben. Çünkü Emre dışında diğer tarafta çok hücuma çıkabilen oyuncu yok. Zaman zaman Mehmet İncesu'yu görüyoruz ama yani genelde Emre, Emre, Emre olarak gidiyor. Tek olarak gidiyor. Hani burada Bursa'nın daha ofansif rahat oynayabilmesinin sebebi de birazcık bundan kaynaklanıyor.
Teşekkür ediyoruz Turgay. Ya biz ne kadar eleştirsek de böyle zamanında böyle böyle diye çok kısır bir oyun şey bakımından, pozisyon bakımından ama şu an kendileri 17 puanla 3. sırada. Bu başarılarından ötürü cidden kendilerini de tebrik ediyorum. Yani ne kadar biz böyle böyle desek de kendiler 17 puan aldılar ve şu an 3. sıradalar. Bizim zaten bu tür eleştiriler yapmamızdaki temel gaye de Yıldırım Belediyesi ile aramızdaki olan bir problem ya da başka bir şey değil kesinlikle. Biz buradaki NoWoy ekibi olarak, gesbir ekibi olarak tüm kulüplere aynı mesafede, aynı uzaklıktayız. Sadece biz keyifli bir oyun izlemek, keyifli bir oyun izlettirmek.
Muhakkak tabii ki.
Onun için
Ama işte burada dediğim gibi hani sözünü kestim. Hani takımın elindeki kadro neyse ona elverişli olarak sahaya çıkmak durumunda da kaldığını düşünüyorum. Yani bu tamamen teknik ekibin inisiyatifindedir ama şu anda 3. sırada olmalarını göz ardı edemeyiz kesinlikle.
Hı hı.
Seyir zevki çok yüksek olmasa da başarı oranı şu anda bence çok iyi. Elindeki kadroya nazaran.
Elbette biz de aynı şekilde Yenimahalle Belediyesi'ni de Yıldırım Belediyesi'ni de bu maçlarda gösterdikleri performanstan ötürü. Çünkü yine havalar serinledi. Bugüne kadar maçlar inanılmaz sıcak havalarda oynanıyordu ve sabah 10'da oynanıyordu. Yani biz buradan bazen eleştiriyoruz falan ama futbolculara da o konuda hak veriyorum. Çok iyi şartlarda, olumlu hava koşullarında özellikle futbol oynamadıkları da bir aşikar ortada. Turgay, teşekkür ediyorum ve haftanın bir diğer maçı İzmir Çağdaş Eskişehir arasında oynandı. İzmir Çağdaş 4-1'lik net bir skorla kazandı. Oğuzhan'ın 2 golü, Celal'in ve Hasan'ın golleri 4 İzmir Çağdaş'ın golleri ve buna karşılık Eskişehir Cemal'in yine bir frikik golüyle karşılık verdi. Öncelikle bu maçımızın özetini izleyelim. Daha sonra ve bu maçı birlikte yorumlayalım. Şimdi İzmir Çağdaş Eskişehir maç özeti NoWoy farkıyla ekranlarda.
Sesi Görenler Futbol Ligi 10. hafta maç özetlerinde İzmir Çağdaş Görmeyenler sahasında Eskişehir Geski ağırlıyor.
İşaret geldi.
Hakem işaretini verdi ve maç başladı.
Mücadele başladı. Keyifli seyirler. Başarılar. Eskişehir diyelim. Hasan.
Top Hasan Şatay'da.
Oğuzhan.
Oğuzhan sol alandan orta kısma doğru girdi.
Orta alanda Ziya yine ayak koydu.
İki kişiyi geride bırakmıştı. Son anda Eskişehir savunması ayak koydu ve topla ilerleyen oyuncu Zeki orta alandan rahat geçti.
Yine güzel Ziya. Çıktı şimdi topla Ziya. Batuhan karşısında Ziya uzaktan denedi. Korner olması lazım.
Vuruşunda son anda Batuhan ayak koydu.
Evet.
Köşe vuruşu kullanacak Eskişehir.
Köşe vuruşu için etkili başladık.
Orta alanda Hasan Şatay sol bariyere yakın noktadan topla buluştu.
Etkili geldik Cemal'le. Hasan.
Bas çek yaparak savunmanın birincisini geçti. Şimdi ikinciyi geçti.
Hasan karşı karşıya dışarıda.
Hasan vuruşunda kaleci başarılı.
Dışarı gitti. Oğuzhan geçti onu. Ziya ile kapatmaya çalışacağız.
Oğuzhan sağ bariyerde.
Ziya iyi kapattı.
Eskişehir savunması kapandı. Oğuzhan'a baskı devam ediyor.
Devam edecek mücadele. Oğuzhan.
Oğuzhan savunmayı geçti. Çaprazdan orta kısma doğru ilerledi. Oğuzhan'ın vuruşunda top ağlara gitti.
Top ağlarda.
Oğuzhan barajdan aldığı topu, bariyerden aldığı topu orta alana doğru yay çizerek girdi ve topu ağlarla buluşturmayı başardı.
Hareketi Oğuzhan.
İzmir ataklarına devam ediyor. Oğuzhan Yokuş'la Oğuzhan Yokuş ileride.
Oğuzhan şut Barış. Bravo.
Uzaklardan bir vuruşta top kalecide. Kaleci başarılı. Köşe vuruşu kullanacak İzmir Çağdaş. Uzak köşeden Oğuzhan'la başladı.
Oğuzhan.
Oğuzhan yay çizdi kaleye doğru.
Oğuzhan. Oğuzhan.
Cephesini döndü.
Bomboş geldi, Barış aldı. Bravo Barış.
Vuruşunda kaleci Barış başarılı. Top tekrar Oğuzhan'da, savunma kapandı.
Bravo topu. Cemal.
Orta alanda Cemal topla buluştu.
Cemal uzaktan dışarı gitti.
Cemal orta sahadan vuruşu. Out'a gitti top.
Cemal. Cemal.
Cemal yine orta alanda sol bariyere yakın noktada topla buluştu. Karşısında üçlü savunma bas çek yaptı.
Cemal bastı çekti savunmada.
İki savunmayı da geçti.
Cemal dışarısından şutu.
Üçüncüsünün hizasından vurdu.
Dışarı gitti.
Top out'a gitti.
Bravo Cemal.
Serbest vuruş kullanıyor İzmir Çağdaş. Yaklaşık 12 metre civarları. Hakem işaretini verdi. Oğuzhan soluna çekti, vurdu. Kaleci Barış için rahat bir top. Barış hızlıca oyunu başlattı.
Kime?
Orta alanda Oğuzhan Yokuş topla buluştu. Bertu karşıladı. Oğuzhan Bertu'yu geçti. İkinci savunmayı geçti. Oğuzhan'ın vuruşu top ağlarda. Görüntü olmadığı için sizlerle paylaşamadık fakat İzmir Çağdaş ikinci golünü attı. Cemal
Top dışarıda.
son saniyeler olduğu için orta alanda santra vuruşunu direkt kaleye gönderdi.
Yarı son geldi Oğuzhan'ın ayağından çıktı gol.
O da çok etkili bir vuruş değildi. Görüntülerimiz ikinci yarıdan Eskişehir Görme Engelliler Bertu ve Cemal'le ikinci yarıya başladılar.
Umuduyla. İkinci yarı başladı.
Bertu,
Cemal.
Cemal savunmada baskı yaparken İzmir savunması ayak koydu. Hasan kendi alanından aldı topu, ilerletiyor. Orta alanı geçti. 12'yi geçti. Hasan Şatay kaleciyle karşı karşıya mükemmel bir gol attı. Hasan Şatay kendi sahasında topla buluştu. İki savunmayı geçti. Kaleciyi de Etkisiz bırakarak golünü attı. Bertu, etkili bir vuruş gelmedi Bertu'dan. Oğuzhan Yokuş. Sağ bariyer dibinden hızlı bir şekilde ilerliyor Oğuzhan. Kaleciyle karşı karşıya bir pozisyon. Kaleci Barış'tan kornere gitti top.
Bravo Barış.
Yine Oğuzhan orta alanda. Utku'yu geçti Oğuzhan. Şimdi Cemal ve Bertu'yu da geçti. Oğuzhan'ın vuruşu. Top halen oyun alanında köşe çizgi üzerinde. Savunma uzaklaştırdı topu. Yine Oğuzhan yine orta alanda topu aldı.
Oğuzhan. Oğuzhan dışarı attı.
Oğuzhan'ın vuruşu out'a gitti.
Diyelim. Pas geçmedi, önünde kaldı yine Utku'nun.
Orta alanda Utku topu uzaklaştırmaya çalıştı. Top Oğuzhan Yokuş'ta kaldı. Özür diliyorum.
Ya karşılayacak.
Celal Çoban'da kaldı. Celal oyunculara çalımını attı. Celal'in vuruşu son anda Barış parmak ucuyla kurtardı. Top oyun alanında devam ediyor. Celal çok güzel bir gole imza attı. Kaleciden dönen topu iyi takip eden Celal topu yüksekten göndererek topu ağlarla buluşturdu. 4-0'lık skoru yakaladı İzmir.
Kaçırdı Oğuzhan.
Oğuzhan topun başında. Oğuzhan 6 metre üzerinde yay çizdi. Topu out'a gönderdi Oğuzhan. Serbest vuruş kullanıyor Cemal'le Eskişehir.
Cemal vurdu gol.
Cemal vuruşunda top ağlara gitti.
Cemal vurdu gol. Çok geç. Eh be Cemal.
Dörtlü savunma baraj arasından topu ağlarla buluşturdu ve hakem son düdüğünü çaldı.
Bu kadar Son düdük geldi.
İzmir Çağdaş sahasında Eskişehir'i 4-1 mağlup ediyor.
Sahada İzmir 4. Takımımız 1.
Turgay kardeşim, maçımızın özetini izledik. Sen de gördüğün gibi İzmir Çağdaş net bir oyun oynamış. Güzel bir oyun oynamış. Özellikle Oğuzhan'ın attığından çok yine kaçırdığı birçok gol pozisyonu var. Eskişehir'de zaman zaman topa hakim olmuş ama bu maç özetinde tam görünmese de maçın genelinde zaman zaman topa hakim olduğu zamanlar oldu. Ama İzmir Çağdaş defansını geçmekte ya da kendileri o buldukları fırsatı iyi değerlendiremediler. Hem İzmir Çağdaş açısından hem de kendileri biraz bu hafta topa hakim olma açısından çok iyi değillerdi. Bu maçı sen de izledin, aynı şekilde istatistiklerini de çıkarttın. Bu maçı bizi yorumlar mısın kardeşim? Sence nasıl bir maçtı? Keyifli miydi?
Yani
Zevk aldın mı maçı izlerken?
şöyle söyleyeyim. İzmir tarafından bakarsak zevkli, keyifli bir maçtı ama Eskişehir tarafından bakarsak hani Eskişehir çok da keyif veren bir oyun oynamadı. Çünkü sezonun ilk devresinde Eskişehir'deki maçta hani yine 4-1'lik bir skor vardı ortada ama Eskişehir hani Buna nazaran bugünkü, yani bu hafta oynanan maça nazaran daha iyi oynadı. Daha bir takım görünümündeydi ki o maçta Özgür'ün de sahada olması çok büyük etkendi Eskişehir için. Bu maçta Eskişehir yani daha çok geride oynadı, geride kalmak durumunda kaldı. Çünkü İzmir'in de hani yavaş yavaş dörtlüsünün sahaya çıktığını görüyoruz. Hasan, Celal, Oğuzhan, Batuhan dörtlüsü, hani Hasan'ın da yavaş yavaş toparlanmasıyla ki golünü de attı. Bu sene oldukça talihsiz bir sezon yaşadı Avrupa Şampiyonası'ndaki sakatlığından ötürü. Sahalara yavaş yavaş dönüyor. Her ne kadar ligin sonu da olsa sahalara dönüyor. İzmir maça iyi başladı. Oğuzhan'ın, Hasan'ın pozisyonlarıyla yani baktığımızda hücum gücü olarak çok iyi bir performans sergiledi ki 20 şut çekmiş kaleye. Bunun 9, pardon özür dilerim, 10 tanesinin isabetli olduğunu görüyoruz. Onun haricinde maçta şöyle bir şey oldu aslında. Maçta genelde kritik noktalarda goller oldu. Yani bu Eskişehir'in de direkt modunu performans düşürecek bir
Evet, ben bunu özellikle sana sormayı düşünüyordum Turgay. Ben de maçı izlerken onu fark ettim. Maçın başında, ilk yarının sonunda, ikinci yarının başında.
ya şimdi bir takım için gerçekten kötü bir şey. Şimdi maça başlıyorsunuz. Neredeyse ilk pozisyonda golü yiyorsunuz. Hani maça neredeyse 1-0 başlıyorsunuz. Bu zaten bir eksi yazar takıma psikolojik olarak. İşte devre arasına gireceksin. Ya devreyi 1-0'la kapatayım. İkinci yarıya bir soluklanayım.
15 saniye falan vardı galiba.
<laughs> Evet. Devreyi bir hani 1-0'la kapatayım. İkinci yarıya daha böyle iyi çıkayım, işte beraberliği bulayım havasındayken çat ikinci golü kalenizde görüyorsunuz. Yani bu ekstra bir motivasyon kaybı. Devre arası bitiyor. Hani birinci ya da ikinci atakta yanlış hatırlamıyorsam. Tekrar bir gol yiyorsunuz kalenizde. Hani burada artık takım olarak yapabilecek elde bir şey kalmıyor. Bu kırılma noktaları, kritik noktalarda gol görmesi yani takımın direkt performansını, modunu, motivasyonunu düşürdü ki İzmir'de bu sayede çok çok daha rahat bir oyun oynadı. Baktığımızda Eskişehir çok fazla gelemedi. Geldiği pozisyonlarda da etkili olamadı. Zira 9 şut atmış ama hani 3 tanesi isabetli. Birinde Cemal'in bir golü var zaten. İsabetli. Attığı kornerler bakımından hani 5 korner kullanmış. Bu da çektiği şutlara ya da girdiği pozisyonlara bağlı değil. Rakibin daha çok Batuhan'ın, Celal'in topu dışarıya bırakmasıyla oluşan kornerler.
Yani Hasan güzel bir gol attı. Yavaş yavaş geri dönüş sinyalini veriyor ki Hasan da önemli bir oyuncu. Bir parantez açmak gerekirse geçen yılı 40 golle kapatmış bir oyuncu. Bu sene sanırım 5. golünü attı. O da geri dönüyor. Oğuzhan yani son vuruş anlamında zayıf kalıyor. Zayıf kalmıyor da sürekli hani topu kaptığında girdiği ikili mücadelelerden ötürü artık son vuruşu yapacak güç kalmıyor belli bir yerden zaman, belli bir zamandan sonra. Bu da Oğuzhan'ın son vuruşlardaki zayıflığı anlamına geliyor Hilmi.
Eskişehir bulduğu golü böyle maç 2-0 iken 2-1 falan yapsaydı maçta belki tutunabilirdi. Ama bulduğu gol de 4-0 iken 4-1 oldu maç. Ya bundan dolayı Eskişehir'i maçta tutabilecek hiçbir şey artısı kalmadı o golün. Çok geç buldular golü.
Yok.
Buldular ama Cemal'in cidden güzel bir frikik golü yine Cemal'den.
Ya kalmadı. Hani 2-0 iken bu golü bulsa yani maç belki farklı yere gidecek.
Aynen.
Eskişehir rüzgarı arkasına alacak. Daha farklı oynayacaktı ama hani 4-0 olmuş. Maçın bitimine de artık çok az bir süre kalmış. Yani oradan sonra hani bir gol bulmanın da sonuca etkisi olmadı. Ki maç içinde aslında benim Celal'e bir parantez açmak istedim. Hani izlediğim maçlarda bakıyorum. Diğer takımları izliyorum. Denizli olsun, işte Çankaya olsun, Yenimahalle. Celal'in oyunu bilmiyorum benim dikkatini çekti mi? Kesinlikle oyun zekası çok üst düzey olan bir oyuncu. Oyun içinde takım arkadaşlarına attığı paslar, işte yaptığı koşularla hani bunu çok net gösteriyor. Hani zaman zaman sol çapraza işte kendi bariyerinden ters bariyere inanılmaz toplar atıyor. Oğuzhan'ın, Hasan'ın pozisyona girmesini sağlıyor. Bu sebeple de İzmir için gerçekten hani önemli bir oyuncu Celal ki top sürmesi de zaten top sürmesiyle çok topu çok iyi sürmesiyle bileklerine hakim olmasıyla çok bilinen bir oyuncu. Oyun zekasını da bu bağlamda çok iyi kullanıyor. Takımına da çok büyük katkı veriyor bu bağlamda.
Teşekkür ediyoruz Turgay. Eskişehir'de de Cemal, Bertu, biraz Utku takım adına her şeyi yapmaya çalıştı ama ya karşıdaki kadro kalitesi de ortada. Bir de karşıdaki takımın iddiası da ortada. Yani bu maçı ama şu da var. Ben şöyle bir şey bekliyordum açıkçası. Onu söylemeyi unuttum da. Geçen haftaki Kayseri galibiyetinden sonra ben Eskişehir'den böyle bir oyun beklemiyordum. Daha farklı bir oyun bekliyordum. Yani Kayseri yenmişsin.
Kesinlikle.
Sen yukarıdaki takımlardan birini yenmişsin. 4. sıradaki takımı yenmişsin. Rüzgarı arkasına alıp acaba İzmir Çağdaş maçında da bir Eskişehir açısından güzel bir sonuç olabilir mi diye düşündüm. Ama İzmir Çağdaş buna fırsat dahi vermedi.
Vermedi. Şöyle aslında bu hani az önce bahsettik ya gollerin kritik noktalarda gelmesinden
Maçın kırılma anı zaten bence pozisyon, yani böyle bir pozisyon değil de 3 tane kırılma anı vardı maçın bence. İlk yenilen gol maçın başında.
devre arasından önce gelen gol
Bunda ikinci yarıda yenilen gol. Bunun üçü cidden Eskişehir'in gardını iyi düşürdü bence.
çok çok düşürdü. Hani oyun anlamında da düşürdü. Yani zaten skor anlamında düşürdü. Eskişehir geçen hafta çok gerçekten büyük iş başardı. Emre'nin de oynadığı bir maçta ki orada da hani şöyle bir parantez açabiliriz. Emre hemen ondan bir gün önce ya da iki gün önce işte birincilik müsabakalarından geldi.
Evet, golbolden.
Hilmi sen de iyi biliyorsun ki onun yorgunluğunun da o maça ben yansıdığını düşünüyorum.
Evet.
Bilmiyorum ne diyorsun?
Sadece o değildi geçen haftaki maçta. Kayseri'de çok eksik vardı. Sadece Emre olarak değerlendirmemek lazım.
Sanırım Mehmet İncesu da yoktu. Doğru mu?
Doğru. Mehmet İncesu yoktu.
Büyük eksik gerçekten.
Muhammed Ali yoktu.
Eskişehir için iyi olmuştu ama bu maçta işte erken kırıldı maç maalesef.
Neyse, teşekkür ediyoruz. Şimdi bu bölümümüzü tamamladık. Diğer bölümümüze geçiyoruz.